Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimizin kutlu olsun. İstanbul'da güneşli, güzel, hafif böyle serin ama insanı üşütmeyen bir hava var. Ee, çocukluğumda İzmir'de de öyleydi. O yüzden yirmi üç Nisanlar, on dokuz Mayıs'ları ben hep güzel hatırlıyorum. Ee, biraz daha coşku havasıyla tabii kutlanıyordu. Statlarda kutlanıyordu. Öğretmenler o günler çok daha iyi davranırdı bize. Çünkü eskiden biraz daha kızılan bir ortamda öğrencilik yaşıyorduk. O günler genelde nasıl bayramlarda küslükler unutulur, barışılır ya. O günlerde de ekstra olumlu bir hava olurdu. Umarım e, tekrardan bu günleri görürüz çok kısa bir zamanda. Bunun için hepimiz uğraşıyoruz. Yani bazen kendimize faydalı olmak için, bazen etrafımıza faydalı olmak için, bazen sadece insanlık namına, bazen de dümdüz düşünmeden yaşıyoruz ama bugünlerde biraz daha mutluluk hissiyle, umut hissiyle dolup diğer taraftan da hafiften sorumluluklarımızı hatırlarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü insan bulunduğu topraklara, doğduğu topraklara kendini tabii ki ait hisseder. Bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacaksınız. Ve mutlu ve huzurlu yaşamak ister. Aslında beklentimiz de o. Sonuçta bir kere dünyaya geliyoruz. Sıkıntısız bir zaman hiçbir zaman olmamıştır. Her insanın, her ülkenin, her toplumun böyle sıkıntıları olur. Biz de bazen o sıkıntıları çok daha şiddetli hissedebiliyoruz ama ben e, insan olduğumuzu hatırlarsak, biraz daha çabalarsak e, bir şekilde bir yerlerden toparlanacağımızı hissediyorum. Böyle günler daha da ümitli oluyorum. O yüzden de tabii ki çalışmaya devam ediyoruz. Ben de size üç tane soru paylaşacağım bugün. E, kazandıran üçlükte güzel üç soruyla bir bakalım. İlki Barış Yayınları Trigonometri fasikülünden güzel bir soru bakın. Bir önce durdurup çözmeye çalışın, sonra da birlikte bakalım. Bir kenar uzunluğu yukarıda verilen düzgün altıgen ile dik üçgende birinci şekilde birer köşeleri çakışacak biçimde yerleştirildikten sonra B noktası etrafında belirtilen yönde bir miktar döndürüldüğünde C noktası C üssü noktası ile zemine dik olacak şekilde çakışmaktadır. Buna göre tanjant C A B değeri kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar aslında benim sizden beklediğim ne biliyorsunuz? Soruyu herhalde durdurup uğraşmışsınızdır. Sonuçta ben dönüşümler konusunu on ikinci sınıfta taze taze gördüğünüz için denk geldiğince katlama kesmelerle birlikte biliyorsunuz sormaya çalışıyorum. Bugünkü sorumuzda da bu var. Sonuçta şu A C B açısı, bakın C A B açısı daha doğrusu, burası alfa diyelim. Şimdi ben bunu yine A üssü C üssünü birleştirsem ve yine A B'yi şöyle birleştirsem aslında bu açıda alfa olmaz mı? Sonuçta siz bir görüntüyü döndürdüğünüzde o açı değişir mi? Hayır, değişmez. Bu yüzden bakın şuradaki C A B açısı buradaki C üssü A üssü B olur. Noktaları değiştirmedim.
E, haliyle doğruları birleştirdiğim için açı da değişmedi. Benim o zaman bu alfayı bulmam lazım. Ne yapacağım bakın? Şuradan bir tane dik indireceğim. Dikkat edin lütfen, soruda dik olacak şekilde çakışmaktadır diyor. O zaman burası doksan derece. Düzgün altıgen yüz yirmi derece. Şuraya ne kaldı bakın? altmış derece kaldı. E buradan o zaman bir kenarını dört vermişti bize. iki. Burası da iki kök üç. Burası da iki kök üç arkadaşlar. Burası da iki. Peki bunları bulmam ne işime yaradı? Şöyle bakın, bir şekli bir büyüteyim sizin için. Siz de bir görün. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada dikkat ederseniz bir üçgenimiz var. Onu şöyle göstereyim size. Şu üçgende ben direkt trigonometride fark yapabilirim. Sonuçta burası altmış derece. Tamamı altmış artı alfa. altmış artı alfadan altmışı çıkarırsam ne olur? Alfa olur değil mi? O zaman tanjant alfa, tanjant altmış artı alfa eksi tanjant altmış bölü bir eksi tanjant alfa, alfa artı altmış çarpı tanjant altmış olacak. Tanjant altmış artı alfa iki kök üç bölü dört kök üç bölü ikiden iki kök üç. Tanjant altmış arkadaşlar zaten tabii ki biliyoruz kök üç bölü bir eksi iki kök üç çarpı kök üç. Böylece ne geldi? E, şurası artı olacak, düzeltiyorum. E, kök üç bölü yedi geldi. Bak bunu böyle yapabiliriz gördüğünüz gibi. İkinci bir yoldan daha göstereyim. Şöyle görenler de olabilir. Hocam burayı siz iki dediniz ya şurayı. O zaman ben buranın yine iki olduğunu görürüm sol tarafta. Şöyle buraya iki yazarım. Sonra nasıl olsa düzgün altıgen olduğu için burada otuz derece olduğu için burası doksan derece olur. O zaman silerim burayı. Nasıl olsa şurası artık doksan derece. Sonra burada bir kenarı dört olduğu için şöyle dört kök üç olur. Burası otuz eksi alfa olur. O zaman aynı şekilde burayı sadece yazayım bırakayım. Tanjant otuz eksi alfayı bulurum hocam. E, tanjant otuz eksi alfa bana ne soruyordu? Tanjant C A B. Tanjant otuz eksi alfayı bulurum. Sonra zaten tanjant otuz belli deyip buradan da alfaya geçiş yaparım. Nasıl? Tanjant otuz eksi otuz eksi alfa derim. Bu bana neyi verecek? Tanjant alfayı verecek. Tanjant otuz eksi alfa ne geldi bakın? iki bölü dört kök üçten bir bölü iki kök üç. Tanjant otuz ne? bir bölü kök üç. Bunları sadece artık burada bir artı e, bir bölü kök üç çarpı bir bölü iki kök üç diyeceğiz. Yine kök üç bölü yediyi bulacağız. Bakın ilk sorumuz bu şekildeydi. Böyle güzel bir şekilde hallettik. Bakalım şimdi ikinci sorumuza.
İkinci sorumuz da endemikten arkadaşlar. Endemik Geometri Soru Bankası'ndan. C D E F kare ve L K doğru parçası A B çaplı çembere C noktasında teğettir. L A B doğrusal olduğuna göre C K ve A B oranı kaçtır diye sorulmuş. Bunu yapacağınızı ümit etmek isterim. Ee, sade bir hani yeni nesil model bir soru ama çok da öyle yeni nesil gibi değil. Hem de ÖSYM'nin sorduğu tarzda bir soru. Bir bakın bakalım ne diyeceksiniz. Sonra da ben de size göstereyim. Şimdi geometri sorularında temel yorumlar kullandığımızı es geçmeyin. Çünkü biz geometride çember olduğu zaman kirişe dikindir, teğete dikindir, birbirlerine teğetse merkezlerini birleştir. Bunların üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Zaten diğer üçgenlerden çok yararlanıyoruz birçok konuda. O zaman burada şöyle düşünebiliriz bakın. Şimdi C'de şunu bir ele alalım. Bakın bu C'de şu kısım hem çemberin bir kirişi hem de arkadaşlar aynı zamanda karenin bir kenarı. O zaman ben oraya bir odaklanırım açıkçası. Birincisi şunu derim. Merkezden ben bir kirişi dikindireyim buraya. Yani bir işime yarar mı? İlk başta sanki yaramaz gibi duruyor ama sakın öyle düşünmeyin. Sonuçta o C'de önemli bir şey olmalı. İki, burada bana herhalde şu Tyt boşuna vermemiştir. O zaman ben bir noktadan Tyt, daha doğrusu bir noktadan Tyt indirildiği zaman merkezden Tyt diki indiririm. Niye? Çünkü düşünsenize çember var, teğet var. Orada ne düşüneceğim? Merkezden Tyt dik indirmeyi. Bir de üçüncü bir yorum söyleyeyim size arkadaşlar. Ben şöyle iç içe geçen doksanları önemsiyorum. Alfa, beta, alfa. O yüzden bak buraya alfa dersem, buraya beta dersem burası da alfa oluyor. E ne işime yaradı bu derseniz? Benzerlik işte. Alfa beta doksan. Sonra alfa doksan beta ve dikkat et, beta'nın gördüğü karenin bir kenarına iki a diyelim. Bu şu üçgende beta'nın gördüğü ne? A. Hangi üçgenler benzer oldu? C O P üçgeni ile, burada sıralı yazmıyorum, sadece harflerini yazıyorum. F C K üçgeni benzer oldu. O zaman burada beta'nın gördüğü, bakın şurada A, sonra diğerinde beta'nın gördüğü ne? iki A. Benzerlik oranını artık bir bölü iki bulduk. Bu yüzden doksanın karşısı R, doksanın karşısı C K'da ne olmalı bir bölü ikiden dolayı iki R. A B zaten arkadaşlar ne? iki R. Benzerlik oranımız gördüğünüz gibi bir geldi bakın. İkinci soruyu da böyle hallettik. Gelelim üçüncü soruya. Daha öncesinde söylemiştim.
Limit e, konusunda yani bence keşke vermese ama ÖSYM'nin şey M E B'in verdiği şu kuralımız var. Limit x sıfıra giderken sin ax bölü bx. Bunu merak ediyorsanız hemen Google'a veya YouTube'a yazdığınızda ispatını görebilirsiniz. Bir türev ispatı vardır. Bir alan ispatı vardır arkadaşlar. Alan ispatıyla anlayabileceğinizi düşünüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bunu zaten ispatını görseniz de aa ispatını gördüm ve bundan sonra bu kuralı bilmeme gerek yok demeyeceksiniz. O yüzden bence bunu şöyle düşünün. Diyelim böyle bir soru sordu ÖSYM size. Şunu diyebilir. Limit x sıfıra giderken sin ax bölü bx a bölü b olduğuna göre limitinin değeri kaçtır? Sana bunu verir. Senden bunu uygulamanı ister. Ben açıkçası ÖSYM'de soru yazan birisi olsam böyle düşünürdüm. Çünkü biraz lüzumsuz bir kural. Madem ondan bir şey soracağım üste vereyim de ayıp olmasın yani, tamam mı? O yüzden bunu böyle düşünün ve şimdi bir uğraşın. Bu da üç D A Y T e, soru bankasından bir soru. Limit x pi'ye giderken x kare çarpı sin pi eksi x artı pi kare sin x eksi pi bölü x eksi pi'nin karesi nedir diye sorulmuş. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ÖSYM'de soru yazan bir insan olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu kuralı verdiniz ama gittiniz böyle sordunuz. Olur mu? İşte zaten sorunun mevzusu o. Ben sana böyle veriyorum. Bu kurala uyarlayacaksın. O yüzden ispatlar güzeldir. dokuz on on birde çalışırken iyi hissettirir kendini ama uygulama aşaması sizin için sınavda çok önemli arkadaşlar. Bu kurala ben benzeteceğim. Çünkü ben verdiğine göre işlem yapabilirim. Sıfırdan kural mı üreteceğim? Hayır. O zaman ilk önce bir şu hadiseyi bir yapalım tabii. Limit x pi'ye giderken x kare sin pi eksi x tamam bir dursun. Ben burada x eksi pi sinüs neydi? Tek fonksiyon değil mi? Hatırlayalım lütfen. Sinüs eksi x eksi sin x'e eşitti arkadaşlar. O yüzden burada eksi pi kare sinüs pi eksi x diyeyim. Hatta madem öyle şurayı da pi eksi x kare diyeyim. Buna göre o zaman bir ilk önce yukarıda bir şu işlemimizi bir yapalım. Limit x pi'ye giderken sin pi eksi x parantezinde x kare eksi pi kare, payda da yine aynı şekilde pi eksi x'in karesi olacak. O zaman buradaki x eksi pi sadeleşir. Sonuçta bu x eksi pi, x artı pi. Bu da zaten ha pi eksi x ha x eksi pi fark etmez sonuçta karesi değil mi? İsterseniz bir daha geri şöyle yazalım yani. X eksi pi'nin karesi. O zaman bir tane x eksi pi kaldı. Bir tane x eksi pi sadeleşti. Ne kaldı geriye? Limit x pi'ye giderken sinüs sinüs pi eksi x çarpı x artı pi bölü x eksi pi. Şimdi X yerine pi yazın ne olacak? sıfır bölü sıfır belirsizliği. E ne yapacağım ben buradan? Şimdi ona bir bakalım. Artık bakın şöyle düşüneceğim. Verdiği formüle göre düşünürsem sanki böyle bir integralde u dönüşümü yapar gibi. X pi'ye giderken şöyle bir yorum yazsak. X eksi pi a olsun desek. X'e pi verdiğimde a ne geliyor? sıfır oluyor değil mi? O zaman bak x pi'ye yaklaştığında x pi'ye yaklaştığında a neye yaklaşıyor? Sıfıra yaklaşıyor. Güzel, bu benim için çok önemli bir şey olacak. O zaman ben şöyle bir yorum yapabilirim. X eksi pi yerine a yazarım. X pi'ye giderken a sıfıra gidiyor. Sinüs x eksi pi a ise burası sin eksi a'dır. X artı pi de o zaman e, bakalım x gördüğüm yere pi artı a yazarsam iki pi artı a olur. Paydaya da x eksi pi gördüğüm yere ne yazacağım? A yazacağım. Çok güzel. Limit sin a sıfıra giderken formül neydi? Limit a sıfıra giderken katsayıların oranıydı. A bölü b'ydi. A'nın katsayısı eksi bir. Aşağıda a'nın katsayısı bir. Böylece eksi bir geldi. Burada zaten problem yok. Limitsizlik, belirsizlik gibi bir şey yok. A yerine sıfır yazarsak eksi bir çarpı ikiden eksi iki pi oldu. Bakın bu şekilde arkadaşlar bu verilen formüle benzeterek yaptığımız bir soru oldu. Böylece üç soruyu da tamamlamış olduk. İnşallah e, diğer günlerde devam ederiz arkadaşlar. Bugün tekrardan bayramınızı kutluyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.